Nereden başlayalım? Şimdi biz biliyorsunuz bu sene Amerika'da başkanlık seçimi oldu. Allah'ım, Türkiye'nin aynısı. Cüneyt Özdemir'in bir sözü var. Amerika büyük Türkiye diye.
Doğru.
Birebir büyük Türkiye. Hayal kırıklığı ya. Bütün o Türkiye'de ne yaşıyorsak birebir aynısını Amerika'da yaşıyoruz. Birbirine böyle öyle böyle laf atmalar, bel altı vurmalar, sürekli böyle taraftarların birbirlerine girmesi falan. Yok dedik hani bu e, olacak gibi değil yani.
Evet.
Taraftar değiliz abi biz.
Evet.
Hiçbir şeyin taraftarı değiliz. Nefret ederiz bu taraftarlık olayından. Partizanlık bilmem ne. Abi burada dibine kadar yaş- gördük bunu. Yani bir tarafta e, kendi savunduğu e, partinin adamları, öbür tarafta nasıl kavgalar, nasıl böyle konvoylar, birbirinin önünü kesmeler, bilmem neler, kornayla şeyler.
Evet. Şu küçücük kasabada bile bir üst geçidimiz var. İşte otobandan buraya kasabaya doğru yaklaşırken. O üst geçidin üzerinde neredeyse her gün bir tarafın taraftarının bir mini mitingi oldu. Ve o mitinge bakılırken ki ben de bir tanesinde ben yapmadım.
Selim bile kaza yaptı yani hani.
Hayır ben yapmadım. Hayır ben ben durdum.
Tam kazaya karıştı.
Ben durabildim.
Kaz.
Arkamdaki onlara bakarken duramadı.
Tamam. Tam kazaya karıştı. Yani o orada seçim döneminde inanılmaz böyle bir kaotik geçti burada.
Evet yani.
Ve seçim oldu. Başkan değişti. Fakat işte oylar çalındı dendi, bilmem ne oldu dendi. Oylar öyle oldu, oylar böyle oldu derken bu kavga Kasım ayı içerisinde full devam etti böyle. Ağzımız açık böyle izledik burada. Hani o düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, kafamızda kurduğumuz dünya nere, şu yaşadıklarımız nere?
Bir dakika dur.
Ha.
Ekim ayı içerisinde iyice önlemler rahatlatıldı. Ne demek istiyorum? on dört Ekim itibariyle mesela okulların açılmasına izin verildi. Bir kısmı açıldı. Hani mesela benim çalıştığım okulda <laughs> dahil olmak üzere e, sınıf içi dersler başladı. Yani kısaca hani artık iyice rahatladık işte e, manikür, pedikür salonları açıldı, berberler, kuaförler açıldı. Hani böyle normalde en az, hani en çok insan teması olduğu için en az izin verilmesi beklenen şeyler de açılmaya başladı. Oh dedik, tamam normale dönüyoruz. Zaten aşıyla ilgili de güzel haberler geliyor. Ha geldi ha gelecek falan diye. Fakat
Ben de konuyu ne zaman okula getirecek diye bekliyorum ama neyse. <laughs> Fakat Kasım'da bu seçim meçim birazcık da seçimden dolayı e, insanları rahatlattılar bu şey devam etmesin diye, oy rahat kullanılsın diye falan. Tabii ondan sonra Aralık ayında seçim olayı bitti. Artık her şey, herkes her şeyi kabullendi. Fakat tekrardan Shelter in e, Place Order'ı ağırlaştırdılar.
stay, stay at home order oldu.
Yani evde kalın. Evde kalın e, uyarısı diyelim, hani tavsiyesini e, tekrardan yürürlüğe soktular. Biz en başa geri döndük.
Ee, Shelter in Place'in en önemli farkı hani her neredeyseniz olabildiğince orada vakit geçirindi bu. Yani aslında mesela ofislerin çok büyük bir kısmı kapandı ama ofisi açık olup da ofise gidip gelen insanlar için de evden işe, işten eve gidip geliyorsa o dönemde okeydi biraz daha. Fakat Aralık ayında bunu tamamen stay at home, yani evinizde kalın, başka hiçbir yere çok lazım olmadıkça gitmeyine dönüştürdüler. Aslında bu daha sıkı geldi.
Bir yıl böyle geçti ama benim burada söylemem gereken bundan sonra ne olacak diye be- beklentilerimiz ne veya neler oluyor diye.
Ee, bahsetmiştim ya, Amerika'da insanlar birazcık daha çekingen, korkak bu anlamda gelecekle ilgili. Biz Silikon Vadisi'ndeyiz. Bu Bay Area bayağı bir şey, pahalı bir bölge. Pahalı bir bölge olduğu için insanlar evden çalıştı, çalışıyorlar. Bu bütün süreçte on aydır ve işte Google önümüzdeki senenin, bu senenin iki bin yirmi birin sonuna kadar, Facebook keza herhalde aynı ya da biraz daha kısa olabilir, evden çalışacağını, sonraki dönemde de hibrit bir çalışma modeli olacağını söylediği için buradaki insanlar bir anda kaçtılar.
Açıkladı.
Silikon Vadisi ciddi anlamda boşaldı. O zaten toplantılar, mitingler falan bunlar artık hiçbir şey olmuyor. Olmadığı gibi insanlar e, bu kadar kirayı niye ödeyelim deyip buradan uzaklaştılar. Texas olsun, başka eyaletler olsun ucuz eyaletlere gidip uzaktan çalışmaya başladılar. Bu başka bir anlamda da bizi çok etkiledi. İnsanlarla iletişim kuramıyoruz. Yani benim özellikle çıkış noktam girişimciler, startuplarla iletişim kurmak ve bu anlamda bir çevre yapmaktı. Kimseyle çevre yapamaz hale geldim ve gelecekte de benim tahminim en az iki üç sene, en az iki üç sene Silikon Vadisi bu anlamda da toparlanması çok zor. Yani o eski havasını alması çok zor. Özellikle e, San Jose tam bu işin merkezi veya işte San Francisco e, şehir merkezi, daha çok böyle gençlerin, startupların çok yoğun bir şekilde e, bulunduğu yerler tamamen boşaldı. E, birçok birçok insan gitti. Bunların geri gelmesi bayağı uzun bir süre alır. Aslında bu birazcık da fırsat tarafında da bize bir şey yaratır diye düşünüyorum. Çünkü geldiğimizde her şey çok iyiydi ama bütün köşeler kapalmıştı. Şimdi köşe möşe kalmadı. E, o yüzden biz bu yeni oluşumda biz kendimize bir alan oluştururuz diye düşünüyorum. Gelecekle ilgili birinci en çok benim ön, beklediğim veya öngördüğüm şey bu.
Hani bu yılın sonuna doğru ben tekrar bir toparlanma olmasını umuyorum. Ummak da zorundayım. Çünkü hani biraz konuyu okula getirmiş olacağım ama.
<laughs> Ya arkadaş.
<laughs> Ya ben uluslararası öğrenciyle çalışıyorum. Ee, ve hani bu seyahat kısıtlamaları, ülkeler arası işte vizelerin alınmasının zorlaşması, konsoloslukların kapanması, bunların hepsi e, sadece beni değil birçok insanı etkiliyor. O yüzden de hani ben bir şeylerin normale bu yılın sonu gelmeden döneceğini düşünüyorum. Silikon Vadisi'nde de.
Ya şöyle, Silikon Vadisi şirketler için önemli. Öğrencilerin gelmesinde bir engel yok. Onların hepsi olacaklar zaten. Hani ikili bir de lafı oraya getiriyorsun.
Bir engel yok değil, bir engel var ama geçiyor zamanla.
Tamam, lafı, lafı oraya getirip durma bak, daha henüz parasını almadım bu şeyin, sponsorluğun. Neyse alacağım. Yani hiç orada şey yok. Yani biz şu anda zaten dipteyiz. Bu dipten hep beraber çıkacağız. Bu daha da toparlanacak. Çünkü ne olursa olsun burası Silikon Vadisi. Burada her, yani bu anlamda startup veya işte e, teknolojinin merkezi burada. Tabii ki artık değişerek, aynası olmayacak. Değişerek bir şekilde evrilerek e, burası yeniden kalkınacak. Çünkü çok para var. İnanılmaz para var. Bu insanlar bu parayı bir yere harcamaya çalışıyor. Harcamaya çalışıyor. Bu para bizde yok henüz. Yani, yani böyle çok konuşuyoruz. Para da bizde yok. Olacak inşallah.
<laughs> Çok para var.
Çok <laughs> olacak inşallah.
<laughs>
Şimdi biz bu videoyu niye çektik? Bir, gerçekten kendimize bir hafıza olsun ve hatıra olarak e, biz bu videoya dönüp bakalım. Çünkü Ee, bu yıl gerçekten bizim için e, sağlık açısından insanlar için çok zor geçse, bizim için de çok zor olsa da birçok noktada biz birçok iyikimiz de oldu bu yıl e, içerisinde. Çok şükür hayatımızı değiştirme kararı aldık, uyguladık ve o yolda devam ediyoruz. Sağlığımız yerinde, ailemiz çok şükür hep beraber. O yüzden e, biz çok umutluyuz. Daha da e, güzel şeyler olacağını ümit ederek ve o yönde çalışarak ilerliyoruz.
iki bin on dokuz değişim yılıydı bizim için. E, iki bin yirmi dönüşüm yılı oldu. E, iki bin yirmi birin de inşallah <laughs> tamam, tamamlayıcı olmasını umuyoruz diyelim yani.
Oturum yılı olacak inşallah. <laughs> İnşallah oturum yılı olacak. Oturacağız. İnşallah. Ee, bunu da size de şöyle niye anlatmak istedik? Amerika'da karantina ve Amerika'da bu pandemi süreci nasıl oldu, ne oldu, neler oldu?
Hı hı.
Böyle bir özet geçmek istedik size. Ne diyelim? Çok fark ettiyseler hiçbir şey söylemedim. Hani şu kanala bir şey yapın falan söylemedim. Biliyorum siz yaparsınız yani o şunu biliyorsunuz.
Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz artık.
Arkadaşlarınıza da lütfen önerin. Ee, onun dışında iyi kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Yani yine kameranın arkasına koyamayacağım ama yine kadınla <laughs> video çekmek <laughs> çok zor. Bunu da söyleyeceğim. <laughs> Bunu da söyleyeceğim. Arkadaş bunun yani. Ama yapacak bir şey yok. Neyse karıcığım teşekkür ederim kanalıma hoş geldiğin için. <laughs> Neyse biz burada gerçekten bir yol arkadaşı olarak, özellikle yol arkadaşı olarak, hayat arkadaşlığından da başka bir şey bu. Güzel anlarla devam ediyoruz. Siz de takipte kalın. Öpücük atmasaydım iyiydi.
<laughs> Bence bir daha o kısmı yapalım. Yol arkadaşlığı devam ediyor.
Yok neyse kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. <laughs>